Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video maalesef kısa olacak ama ben bu videoda çok güzel bir şey açmak istiyorum. Böyle bir şeker tadında Hello Kitty. Hemen açalım arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak? Şakır şakır sesler çıkıyor. Elim. Tabii de kolay açılmaz. Ben videodan önce açarım diye düşündüm. Ben bıçak alıp geliyorum. Arkadaşlar ben bıçakla kestim geldim. Arkadaşlar. Tabii ki de böyle bir toplu gibi bir şey. Fakat böyle basketbol gibi topu bir topuyla bir gibi bir şey çıktı. Burada da kumbara var herhalde. Bakın. Kumbara aynı zamanda. Şimdi ben kenarlarını açıyorum. Yine bant arkadaşlar. Siz neden bu kadar bant koyuyorsunuz anlamıyorum oyuncaklar. Çocuklar açamayacağını biliyorsunuz bu tür şeyleri. Yani bant koyuyorlar bir de. Şuraları çıkarmaya çalışacağım. Arkadaşlar Lina'ya da ama benim böyle açtım. Benim birinci olarak da içinden hamurum çıktı. Böyle kırmızı olarak bir hamur. Sonrasında böyle bir gemi e, hamur kulacağı işte çiçeği çıktı. Kılıbı çıktı, kılıfı çıktı. Böyle de bir oyuncak parfüm çıktı.
Parfüm.
Çık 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 çık. Çok güzel arkadaşlar. Ben bunun içine gizli şeyler koyarım.
Koyamazsın ki.
Açıp koyarım, bir şey olmaz. İçinden lollipop çıktı.
Açamazsın.
Evet. Bu anda beklerdim.
Aa.
Arkadaşlar içinden bir de ağaç kılıfı çıktı hamurlar için. Hamurları kullanmayabilirsin. Başka şeyleri de kullanabilirsin. Gerçekten güzel. Bir tane de mavi hamur çıktı. Ay.
Oh canım.
Hmm, umarım bayağı kötü oldum. Böyle bir şey çıktı. Sticker arkadaşlar. Birinci sticker'ımızı inceleyelim. Bunun sticker'da herhalde prenses olmuş, işte kraliçe olmuş. Buraya doğru geliyor, yaklaşıyor. İkinci sticker'da dans ediyor herhalde. Şu sticker'da oturuyor artık, yorulmuş, dinleniyor. Dördüncü sticker'da da kendisine yüzünü göstermeye çalışıyor. Stickerlarımız böyle. Ve ben arkadaşlar gerçekten çok beğendim. En çok da şunu herhalde, şunu ve şu, her herkes her şeyi çok beğendim. Şunu arkadaşlar içine bir sürü şeyler koyacağım. Çünkü arkadaşlar benim yeni günlüğüm var.
Anahtarını sakladım. Anahtarını birçok yere saklayabilirim. Kopya olarak buna da saklayabilirim. Ama belki kırmasını da hiç istemiyorum. Çok güzel görüntüsü var çünkü. Tabii bunlarla da oyun oynarken tabii ki de örneğin e, Çılgın Aile çok tur devam etmiyoruz arkadaşlar. Neredeyse finale de yaklaştı diye. Hemen bir finale yaklaşmasını istemiyoruz. Ve belki kafemiz vardı orada. Kafemiz için hamurlar ve kalıplarımızı kullanabiliriz. Şöyle. Sticker da tabii ki de arkadaşlar mesela beğendiğim kitapların üstüne, beğendiğim şeylerin üstüne bir sticker yapıştırabilirim arkadaşlar. Burada benim odamda bir sürü sticker var. Bir sürü olduğu için çok kafam karışıyor gerçekten. Bir tane lollipop var. Artık ağzım tadı gelsin, yerine gelsin diye böyle tatlandırayım ağzımı diye. Bir tane de lollipop yiyeceğim. Böyle de bir şey var. Bu arada arkadaşlar ben de bunun içine okuyayım diyenler. <laughs> Yok, okumayacağım. Ben tabii ki de okumam. Çünkü macera aynı zamanda defterim. Her şeyim o benim. O yüzden okumam. Hiçbir zaman okumam. Sadece e, birkaç mesela macera arkadaşıma göre de şey yapar. Mesela diş sesle alakalı maceralarımızı yazdım. Bunu diş sesi okuyacağım. Diş sesin kendisine de yazdım. Diş sesi sana okuyacağım bunu diye. Çünkü arkadaşlar sadece bunun içinde diş sesle alakalı şeyler yazıyor. Diğer sayfalarında da kuzenimle alakalı şeyler yazacağım. Kuzenim dediğim işte akrabam. Yani tamam hadi söylüyorum. Irmak'la alakalı bir şey yazacağım. Zümra ile alakalı şeyler yazacağım. Beni en mutlu eden şeyleri yazacağım. En mutsuz eden şeyleri yazacağım. Beni korkutan şeyleri, heyecanlanan şeyleri, her şeyi sıra sıra yazacağım arkadaşlar o defterim. Çünkü o benim artık anı defterim. Çok böyle her, her yer değişti. Neyse. Bir de arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Kurabiyeleri göstermeden gitmeyeceğim. Bakar mısınız arkadaşlar? Kalp içinde Tuğsem yazıyor. Elif ablam yaptı bunu. Gerçekten ona yeniden teşekkür ederim karne hediyesi alarak. Bir de bana şu defterden aldı kilitli alarak. Ona da çok teşekkür ederim. Bir de yeniden bir de kalem aldı unicorn'a. Yine çok teşekkür ediyorum buradan. Şöyle göstereyim. Renkli. Üç renkli. Evet arkadaşlar ben videoyu sonlandıracağım. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.